PesTurk YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber WeChat isimli programı inceleyeceğiz. Şimdi birçok yerde duyduğunuz birçok forum sitesi, Twitter üzerinden paylaşılan bilgiler, hatta YouTube'da kanalları olan kişilerin erkenden bilgi vermesinin kaynağı olarak kullandıkları program bu WeChat programı arkadaşlar. WeChat programı, birçok kişi bunu bilmiyor. Ben biraz açıklayayım size. Genellikle Çin ağırlıklı olup Çin, Japonya gibi ülkelerin kullandıkları WhatsApp'a benzeyen ama WhatsApp'tan daha kapsamlı olan üzerine uygulama yükleyebildiğiniz, yani Play Store'a nasıl uygulama yüklüyorsunuz? Aynı onun gibi içerisinde mini programlar bulunan form sitesi, ödeme alanı, yani mesela ödeme aracı olarak kullanabildiğiniz, hatta bazı bölgelerde kredi bile çekebildiğiniz çok detaylı bir program bu WeChat. WeChat'in içerisinde mini program olarak da PES'in böyle bir program var arkadaşlar. Mesela Play of the Week'te bu ekran görüntüsü mesela sizlere çok tanıdık gelecektir. Birçok form sitesinde mesela böyle bir görüntü paylaşılır. Bu görüntüyü buradan ulaşıyorlar arkadaşlar. Mesela şöyle göstereyim sizlere. Buradan max seviyeli diyelim. Şu görüntüyü çok yerde görmüşsünüzdür. Bunun ekran görüntüsünü alıp paylaşıyorlar. Ben sizlere balık değil de balık tutmayı öğreten bir kanal olduğum için açıkçası bu programı nasıl indirebilirsiniz? Buna siz kendiniz nasıl ulaşabilirsiniz? Şimdi size bunların formülünü göstereceğim ve program nasıl kullanılıyor, birazcık bundan bahsedeceğim. Mesela bu hafta gelen biliyorsunuz İtalya'nın Starları isimli, MVP'leri isimli bir kadro geldi. Top açılışı da yapacağız sizlerle beraber. Değer mi değmez mi? Onu da yapacağız. Ancak önce biraz programı tanıtayım. Daha sonrasında top açılışına geçelim arkadaşlar. Cristiano Ronaldo bende bu arada vardı. Programda şöyle özellikler var. Karşılaştırma var. Bakın arkadaşlar, mesela level 17'ye geldiği zaman özellikleri, gördüğünüz gibi özellikleri var. Mesela buradan compare diyorsunuz. Burada diğer Cristiano Ronaldo'larla kıyaslayabiliyorsunuz. Bendeki Ronaldo hangisiydi? Şu an açıkçası hatırlamıyorum ama hepsi de birbirine benziyor. Şuydu diye. Gerçi bu mesela hangi tarihte geldiği de yazıyor yanında da ben onu da hatırlamıyorum. Şuydu diye varsayalım. Hatta mesela şöyle yapabilirsiniz. 4 tane Cristiano Ronaldo ile mesela kıyasla diyeceğiz. Bakın 4 ile birden kıyasladı.
Gördüğünüz gibi 4'e 1'den kıyasladı. Sarı olan mesela diğerlerine nazaran daha yüksek demekmiş. Bugün gelen sadece alçaktan pas özelliği yüksek yani. Diğerlerine göre diğer özellikleri düşükmüş mesela. Benim burada istediğim Koulibaly. Koulibaly arkadaşlar iyi bir oyuncu. 21 seviye yükseliyor. Fiziksel temas 99, top kazanma 98, defansif farkında 97, agresiflik 95 oluyor. Oldukça iyi. Bir önceki gelen Koulibaly'den daha mı iyiydi ona da bakalım. Bir önceki gelen Koulibaly'den gördüğünüz gibi yani ben çok yorum yapmıyorum. Sistem rakamları bunlar. Defansif farkındalığı 4 puan daha yüksek olması, diğerleri de birer puan daha yüksek olması nedeniyle bu gelen Koulibaly bir önceki Koulibaly'den daha iyi. Lukaku peki çok seveni var Lukaku'nun. Bu da 95 seviye çıkıyor. Bir önceki gelen Lukaku'dan daha mı iyi? Ona da bakalım. Bu 96 seviye oluyordu. Onun ofansif farkında 95, bunun 93 oluyormuş. Bitiricilik 96 oluyormuş. Bunun 93'te kalıyormuş. Gibi gibi. Bu şekilde kıyaslamalar yapabileceğiniz bir program. Peki gelelim bu programa nasıl ulaşıyoruz arkadaşlar? Onu da sizlere göstereyim hemen. Ondan da bahsedeyim. Bir kere programın içerisinde kendi topik alanları var. Burada forum tartışmaları var. Kendileri arkadaşlar oyuncular hakkında bilgiler yazıyorlar. Moment dediğimiz bir yapı var. Moment'ta da anlık olarak kullanıcılar bilgiler paylaşıyorlar. Mesela burada gördüğünüz gibi. Bunları screenshot alıp çeviri yapmanız gerekiyor tabii ki Çincemiz ve Japoncamız olmadığı için. Atıyorum bir bilgi önceden paylaşılıyorsa burada görebiliyorsunuz. Böyle avantajlar var. List deyip oyunda yer alan bütün oyuncuları görebileceğiniz bir alan var. Daha gelmemiş oyuncular bile var burada arkadaşlar. Eğer ki oyun içerisinde tasarımı varsa onları da görebiliyorsunuz. Mesela Van Basten'in bu kartı daha oyunda yok mesela. Büyük ihtimalle bu Van Basten'in bu kartını ya ikonik moment olarak getirecekler ya da şeyle verecekler. eFootball puanıyla verecekler arkadaşlar. Belli değil. Çok iyi bir kart mı? Hayır değil ama yine de güzel bir kart. Şöyle yapalım. Diğer Basten'le kıyaslayalım mesela. Yani muhteşem bir kart değil ama yine de iş yapar bir kart. Yani mesela top ofansif farkındalığı 99, biticilik 99 mesela. Yani bu yönden iyi. Hız 84'te kalmış, diğeri 86 falan. Yani Milan'ı seçen bir adam Van Basten yoksa mesela kullanabilir. Onun dışında arkadaşlar burada farklı olarak size de böyle gösterebileceğim ilginç gelecek kişilerden bir tanesi daha var mı bakıyorum şöyle. Totti falan geldi zaten. Bunları gördük. Gerrard da zaten çıktı artık, onu da gördük. Başka Forlan'ın bu kartı, yeni bir kart tasarımı var.
Diğerleri normal standartmış gibi duruyor açıkçası. Belki Figo'yu falan da şeye getirirler mi bilmiyorum. Figo'nun bu kartı da açıkçası gelirse eFootball puanı olarak ofansif orta sahada ben bu kartını denemek isterim. Figo'nun bu kartını kullanılabilir. Bunun dışında bütün oyuncuları da bu şekilde görebileceğiniz bir alan. Peki buna nereden ulaşıyoruz? Hemen onu göstereyim arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle uygulamayı kapatıyorum. Bakın bunları kapatıyorum. Şöyle WeChat isimli bir program var arkadaşlar. Bu WeChat isimli programı öncelikle indirmeniz lazım. Uygulama marketlerinde bulamadığınız için dışarıdan indirmeniz ve yüklemeniz lazım WeChat programını. Dışarıdan yükledikten sonra da Keşfet isimli bir alan var arkadaşlar. Bu keşfet butonuna bastığınızda en aşağıda mini programlar diye bir şey çıkıyor. Bakın birçok özelliği var. Tara, salla, ara, yakındaki arkadaşlar. Yani bu bir arkadaşlık programı olduğu için başka kişilerle tanışmak için de falan kullanılıyor. Fotoğraf çekip işte filtre falan koyabiliyorsunuz gibi hikayeler var. Bunlar çok önemli değil. Şuradaki mini programlara basıyorsunuz. Mini programlara bastığınız zaman sağ üstte search kısmı var. Buraya tıklayıp PES yazıyorsunuz arkadaşlar. PES yazdığınız zaman şu an ben zaten takip ettiğim için bu uygulamaları bende çıkmayacak ama şu altta gördüğünüz iki tane program çıkıyor. Bakın iki tane program çıkıyor. Bu iki programda PES ile ilgili programlar arkadaşlar. Bir üstteki biraz önce gösterdiğim, alttaki de yine aynı özellikleri yapan farklı bir program arkadaşlar. Bu da yine aynı şekilde bilgilendirme yapıyor. Mesela Şubat'ın 1'inde gelecek, mesela hafta hafta aynı PES Master sitesi mesela buradan alıyor verileri. Buna bastığınız zaman arkadaşlar kimlerin geleceği bilgisini gördüğünüz gibi gösteriyor. Bu oyun o kadar erken geliyor ki yani PES Master sitesi buradan alıyor. Öyle söyleyebilirim. Bayağı erken geliyor. Şurada yine aynı şekilde maksimum seviyesi, minimum seviyesi özellikleri var. İşte 17 seviye. İşte bunu düşürebiliyorsunuz, arttırabiliyorsunuz gibi özellikleri var. Kıyaslama yine bunda da var. Bunu ama İngilizce yapamıyorsunuz. Bu tamamen Çince olan bir program. Bu da kullanılabiliyor. Mesela işte oyun ilk başına çıkarken atıyorum 15. haftada kimler vardı gibi şeyler için de bakılabiliyor. Bunlar da yapılmış arkadaşlar. İki programı da kullanmanızı öneririm. Ya da ben bunlar hiç gerek yok. Yani ben böyle yani bir gün önceden öğrensem ne olur, öğrenmesem ne olur derseniz de hep söylüyorum. PES Hub uygulaması var arkadaşlar. Bu PES Hub uygulamasını da yine kullanabilirsiniz. Bu da gayet hızlı yapıyor. Hatta artık bir gün öncesi değil, artık 1-2 saat içerisinde bunlar da kanalını güncelliyorlar.
Yani bayağı hızlandılar. Diğer WeChat programlarını güncelleyince oradan alıp buraya kopyalıyorlar. Bunlar da hızlıca veriyorlar. Bu arada Mana bana çıkmadı arkadaşlar. Bana çıkmayan Mana'nın özellikleri değişmiş. Buradan da teşekkür ediyorum Konami'ye tekrardan. Bana çıkmayan Mana'yı çıkartmadıkları için. Bu şekilde programlar var. Şimdi geçelim top açılışına arkadaşlar. Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber top açılışı yapacağız. Bildiğiniz gibi buradan Koulibaly'yi ve çıkıyorsa Cristiano Ronaldo'yu istiyoruz. Cristiano Ronaldo'nun pas özelliği biraz daha iyi olduğu için ikisinden bir tanesi çıksa açıkçası iyi olur ama önceliğimiz Koulibaly arkadaşlar. Koulibaly hem sağ bek oynayabildiği için hem de defans oynayabildiği için hem de yok edici özelliği olduğundan dolayı güzel bir stoper açıkçası. Önceliğimiz Koulibaly. Diğerlerinden çıksa da olur, çıkmasa da olur. İstediğimiz kimse yok açıkçası. Lukaku'nun bende 96'lı olduğu için Lukaku'yu çok önem vermiyorum. Ama burada stoper ihtiyacımız var. Van Dijk'ı bulamadık. Van Dijk'ı bulamadığımız için de açıkçası Koulibaly istiyoruz. Şöyle bir totem yapacağım. Önce şuradan şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şöyle defans özellikleri olan bir şeyler açayım. Mesela defansif farkındalık açalım. Anlaş diyelim. Hızlıca geçiyorum. Sonrasında da ne seçsek kararsız kaldım. Fiziksel temas seçelim. Koulibaly'nin fiziksel teması yüksek. Daha sonra da stoper var mıydı? Ben de hatırlayamadım ama stoper varsa stoper seçelim. Bakıyorum. Sağ bek. Stoper yokmuş. Stoper Godin de var gerçi ama neyse, stoper yoksa ne seçsek? Kafa seçelim. Kafa vuruşları yüksektir şeyin, Koulibaly'nin. Şöyle 3 tane top açtım buradan. Bu özelliklerde bir oyuncu arıyoruz dedik Konami'ye. Kendimizce bir totem yaptık. Haydi bakalım top açılışına geçelim. Kim gelecek? Bu arada videonun başında bahsettiğim WeChat uygulamasını umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu bilgi birçok YouTuber tarafından biliniyordu. Sizlere sadece bilgisini paylaşıyorlardı. Ben ise size programı paylaşmak istedim. Benim takipçilerim bütün bilgiye hakim olsunlar istiyorum. Bilgi paylaştıkça güzel. Anlaş diyelim. İlk top açılışını yapıyorum. Haydi Koulibaly. Hepsi İtalya'ya gidecek. Keşke farklı ülkeler olsaydı ama İtalya'ya gitti. Kimsin sen ya? Kaleci geldi ya. Çer çöp bir kaleci geldi. Perin. Kullanmayacağımız, hiçbir zaman işimize yaramayacak bir kaleci. Şuradan şöyle bir altın top açalım. Gümüş falan açayım bir iki tane. Greenwood. Greenwood da geçen hafta geldi bize. 97 seviyeye çıkıyor.
Greenwood mu gelmişti ya? Tam hatırlayamadım onu da. Diyelim. Ya Perin bu. Abi adam burada da geldi ya. Gold topu. Perin, kurtulamıyoruz Perin'den. Her yerde geliyor. Bu geldi. Yalandan top açılışı yapıyorum bir iki tane. Şimdi Fans'tan açacağım. Şöyle yapalım. Koulibaly'e bir bakalım. Bir göz kırpalım. Koulibaly'e tekrardan baktık. Tekrardan baktık, çıktık. Baktık, çıktık. Haydi kulübe. Gel bize be. Yapma bunu. Şöyle yapalım. Dışarıdan açalım bu kez de. 100 My Club diyoruz. Gönder diyoruz. İtalya'ya gidecek. My Club dedi. Bir dünya turu. İtalya. Haydi Napoli derken bu kez de gold top geldi. Allah'ım kimsin sen? Lapadula. Santrafor. Bu oyun, bu arada MVP'lerin hepsi neredeyse santrafor arkadaşlar. Ne kadar saçma sapan bir şey. Yani hiç mi sol bek stoper yok? Bu çok saçma yapmışlar bence. Toplam kaç tane var saymadım ama 21 tane var herhalde. Hepsini neredeyse santrafor koymuşlar. Hızlıca bir top açılışı daha yaptık. Üçüncü top açılışımız İtalya'ya gitti yine. Kim geliyor? Ronaldo geldi. Vallahi Juventus'tan Ronaldo geldi. Cristiano Ronaldo 95 seviyeye kadar yükseliyor. Ofansif orta sahada 98 seviye normalde. Güzel bir kart kullanabiliriz, iş yapabilir. Hatta şöyle yapalım. Geri diyeceğim. Geri diyelim. Takımım diyelim. Oyuncular diyelim. Neredesin imza? Antrenman. 2 tane 42'lik bassak yeter büyük ihtimalle. Başlayalım. 17 seviyeye kadar yükseliyormuş. 98 seviye. Cristiano Ronaldo ofansif orta sahada 95 seviye oluyormuş. WeChat'te görmüştük biraz önce. Pas özelliği derken geçmedi. Şöyle bakalım kaç eksiği kaldı. 13.967. WeChat'te görmüştük. Ofansif orta saha 95 oluyordu. Pas özelliği eski Ronaldo'lardan daha iyiydi. O yüzden ofansif orta sahada belki daha iyi olabilir. Şundan 5 tane basalım. 5 kurtarıyorum şu an, matematiğim yetmedi. Neyse 5 bas gitsin, bir şey olmaz. 98 seviye oldu. Bendeki Ronaldo hangisiydi onu merak ediyorum. Bendeki şuymuş. O da 17 seviyeymiş ya. Aynı gibi. Bunda şöyle yapalım arkadaşlar. Pas mesela 89, bitiricilik 94. Yani 89 94. Eski Ronaldo'mda kaçmış? Ona bakacağım.
Bunda mesela 86'ymış, bitiricik 94'müş. Yani onun pası daha iyi. Bunun fiziksel temas 91'miş. Neyse, çok önemli değil. Bir kıyaslama yapmış olduk. Göreceğiz. Hatta şöyle yapalım. Öyle kullan diyelim. Seni ofansif orta sahada kullanacağım Ronaldo. Pozisyon takviyesinde bu arada arkadaşlar biliyorsunuz açık yeşil olan renk neresiyse oranın pozisyon takviyesi geliyor. Yani bilmeyenler için söyleyeyim. Çoğu kişi bunu biliyor. Ronaldo'nun sadece açık yeşil olarak ofansif orta sahası olduğu için onun geleceği belliydi. O yüzden bastım. Haydi bakalım. Koulibaly, seni istiyoruz. Gel bize. İtalya'ya gidiyor. İtalya çizme. Napoli'ye git ve mavi bir forma görelim derken Allah'ım, İtalya'nın Galatasaray'ına gitti. Yine Lapadula. Ya sen kimsin abi? Çık dışarıya. Çık dışarıya. Şöyle iki çarşaf açayım. Komutan Logar gibisin ya. Hayatımıza girdin çıkmıyorsun ya. Lanet Lapadula. Seni yazdım oğlum. Yazdım kenara. Haydi bakalım. Koulibaly gel artık. Şöyle yapacağım. Gireceğim dışarıya. 100 anlaş. Haydi bakalım. Çizme. Haydi yap bize bir güzellik artık. Ülke olarak hayrını görmedik bari Koulibaly'yi ver bize. Sol ayaklı Inter'den. Ah be, Lukaku geldi ya. Ben de 96'lığı var. 96'lı olmasa sevinirdim açıkçası. Lukaku güzel bir oyuncu ama bende daha iyi bir kartı vardı. O yüzden <sighs> Lukaku'nun çıkmasına açıkçası birazcık üzüldüm arkadaşlar. Bende vardı bu kartı. Koulibaly istiyoruz. Girelim çıkalım. Şöyle bir bakalım. Koulibaly gel bize artık be. Ne yaptın be? Üzdün bizi be. Hayallerimiz vardı. Seni siyahi. Irkçılık yapmak istemiyoruz ama seviyoruz seni. Gel artık bize. Gel artık bize. Mavi forma, beyaz şort. Siyahi bir bacak istiyoruz. Gelmedi. Kimsin sen 9 numara? Roma ise Zeko ama değil bu, başka bir yer. Pellegrini miydi? Neydi bu adamın ismi? Öyle bir şeydi. Belotti. Belotti geldi. Çikolata markası gibi. İstediğimizi bulamıyoruz. Yine hüsran, yine hüsran. Ronaldo çıktı sevinemedik. Lukaku çıktı sevinemedik. Koulibaly. Gel bize Koulibaly be. 6 tane hakkımız kaldı. Sıfırlayacağız parayı arkadaşlar. Neden sıfırlıyoruz? Açıkçası haftaya da İngiltere Ligi'nden şey gelebilir. Van Dijk falan gelebilir bu arada. Van Dijk'ı çünkü çok kullanıcı fan onu seçmiştir diye düşünüyorum. Anlaş diyelim.
Haydi bakalım Koulibaly. Haydi Koulibaly. Haydi Koulibaly. Mavi beyaz forma istiyoruz. Yine mi Lukaku diyecektim ama bu kez sağ ayak 91 numara Zapata mı geldi? Zapata geldi. Zapata da fiziksel temas olarak güçlü bir oyuncu aslında. Lukaku gibi sağ ayaklı ama kullanmıyoruz. Bu da kurnaz oyun tarzı oynuyor arkadaşlar. Fırsatçı golcü olmadığı için bizim için uygun değil. Şöyle yalandan top açılışlarına devam ediyorum bir yandan da. Son 5 denememiz kaldı. Anlaş diyelim. İtalya. Ver Koulibaly'yi bize. Haydi İtalya. Kim geliyor? Gol top geldi. İtalya'nın Trabzonspor'undan daha yüzü bile tanımlamamışlar ya. Adam koymuşlar, adamın yüzünü bile tasarlamamışsınız. Koulibaly Allah sizi bildiği gibi yapsın gerçekten. Koulibaly diyorum. <laughs> Konami diyeceğim, ona bile Koulibaly diyorum ya. Adam bu kadar istiyoruz, bunu vermiyorsunuz. Manayı, menajer Manayı vermediniz. Koulibaly'yi vermediniz. Ne diyeyim size? Hileyi çözmediniz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yattığınız yerden para kazanıyorsunuz. Kınıyorum sizi buradan. Şey gibi, siyasiler gibi sadece kınıyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Şöyle bir Koulibaly'ye bakalım. İçine girelim, çıkalım, bir kurcalayalım. Bir arkadaşlık olsun, bir sohbet, muhabbet olsun. Dostluk kuralım Koulibaly ile. Hadi gel artık. Haydi bakalım. My Club, Dünya Turu, Çizme İtalya, Makarna. Ah be, mor forma. Ribery mi geldi? Ribery geldi. Sevdiğimiz bir isim ama kullanmayacağımız bir isim arkadaşlar. Ribery de bizim için hüsran olmuş oldu. Yine şuradan yalandan birkaç tane daha gümüş top, gold top açacağım. Bunu açmamın sebebi yine Ribery gelmesin diye açıyorum bu arada arkadaşlar. Haydi bakalım. Şöyle Koulibaly'ye, artık Koulibaly'nin içine gir çıktan tutuklayacaklar bizi tacizi tecavüzden gerçekten ya Koulibaly. Gel artık be. Gel artık be. Dua ediyoruz artık. 3 kufu belham. Ya <laughs> Malatya Spor'dan Lapadula geldi. 3 kere geldi Lapadula. Takas yapabileceğiz. Takasla gideceğim. Hakan Çalhanoğlu'nu falan alacağım. Mesut Özil'i falan alacağım ya. Bu kadar olur. Koulibaly gelmedim be. Ayıp ettim be. O kadar istedik. Gerçekten gelmedin. Ayıp ettin. Şöyle yalandan yine bir iki tane bir şey açacağım. Yanlışlıkla bu ekrana bastım. Playoff Tweak'lerden bu arada açmıyorum arkadaşlar. Benim kullanabileceğim oyun tarzında oyuncular olmadığı için yani siz tabii ki tercih sizin ama ben bu hafta açılış yapmayı düşünmüyorum Playoff Tweak'ten. Koulibaly.
Şöyle bakıyoruz yine. Bu arada fiziksel durumu da 5. 5 demek biliyorsunuz her 10 maçın 5'inde kötü performans, 5'inde iyi performans çıkacak gibi bir şey oluyor. Eğer ki tabi o haftaki derecesi, kondisyonu A performans olmazsa, geçen hafta mesela A'ydı. A olunca her maçta iyi performansı çıkıyor demek. Haydi bakalım anlaş. Ama C kondisyonda olursa böyle olmuş oluyor arkadaşlar. Fiziksel durum önemli oluyor. Gel artık Koli. Yine Lukaku geldi ya. Ya isteyene gelmez. Gerçekten isteyene gelmez. Bunu o kadar çok isteyen adam var ki. Onlara gelmez. Bana iki kere geliyor ya. Koulibaly de gelmedi. Son bir hakkımız kaldı arkadaşlar. Nasıl yapsak, nasıl etsek? Ben de yöntem de kalmadı. Şöyle bir totem yapacağım. Bunu bir takipçim söylemişti. Abi sürekli gir çık gir çık demişti. Şöyle bir şey deneyeceğim. Çok işe yaradığına inanmıyorum ama yine de yapayım bari. Şöyle bir gezinelim. Tıklayıp çıkacağım. Mantık dışı hareketler. Koulibaly üzerine saçmalamalar. İptal diyelim. Ne yaptım ben de bilmiyorum. Anlaş diyelim. Şimdi iptal diyelim. İyice saçmalamaya başladım. Alt tarafı bir Koulibaly alacağız. Sanki uzaya füze fırlatacakmışız gibi hareketler yapıyoruz. Anlaş dedik. Haydi bakalım. İtalya'ya gitti. Ya abi bu sen kimsin ya? Başladığımız yere geri döndük arkadaşlar. Bize Torino'lu Genoa'lı Perin'i verdi. Perin, seni de yazdım tahtaya. Sağlık olsun diyelim arkadaşlar. Bu şekilde bir top açılışımız oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın lütfen. Ben de şu çer çöpleri sileyim. Bu şekilde videoyu bitirelim. Herkese hilesiz nice güzel oyunlar.